Saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii bugün bizim için de güzel bir gün. Milletimizin köklü yerel yönetim geleneğinin en önemli temsilcileri olan muhtarlarımızla, sizlerle Muhtarlar Günümüz vesilesiyle bir aradayız. Sizler devletimizin mahallelerdeki eli, gözü, dili ve gönlüsünüz. Sizler hemşehrilerimizin ilk kapısını çaldığı, derdini paylaştığı, sevincini paylaştığı kıymetli temsilcilersiniz. Tüm bunların yanında bizler içinse memlekete hizmet yolunda en yakın çalışma arkadaşlarımız, adeta iş ortaklarımızsınız. Değerli muhtarlarım, tabii sizlerin de malumu olduğu üzere göreve geldiğimiz günden bu yana her ilçemizde, her mahallemizde toplamda 721 muhtarımızla istişare toplantılarında bir araya geldik. Ve bundan sonra da gelmeye devam ediyoruz ve geleceğiz. Bu toplantılarda her bir mahallemizin ihtiyacını doğrudan sizlerden dinledik. Yapılabilecek hizmetleri açık açık, tarih tarih ifade etmeye çalıştık. Yapılamayacak çalışmaları da neden yapılamayacağını samimiyetle anlatmaya çalıştık. Çünkü biz inanıyoruz ki şeffaflık güvenin en önemli temelidir. Bizim belediyeciliğimizin özü işte bu şeffaf ve dürüst yönetim anlayışıdır. Değerli muhtarlarım, gerçekten bu 17 aylık görev sürecimizde altyapıdan üst yapıya, sosyal desteklerden kültür, sanat, spor ve çevre yatırımlarına kadar projelerimizin aslında birçoğunu gerçekleştirdik veya gerçekleştiriyoruz, startını verdik. Bugün itibariyle öz kaynaklarımızla 8 milyar Türk lirası yatırımı şehrimize kazandırmış bulunuyoruz. Kıymetli muhtarlarım, bu şehir asrın felaketinden sonra yeniden ayağa kalkıyor. Biz de bu süreçte milletimizin gücüne ve iradesine yakışır bir şekilde durmadan çalışmaya devam ediyoruz. Özellikle ben tüm muhtarlarıma teşekkür etmek istiyorum. Çünkü şehrimiz adeta yeniden inşa ediliyor. Özellikle altyapı yatırımlarımızda gerçekten çok zorlu ve meşakkatli zamanlar yaşıyoruz. Burada bizlerin yanında duran ve vatandaşlarımızla aramızda bu anlamda köprü görevi gören, her zaman sağ olsunlar nezaketleriyle ve bizlere yapmış oldukları yardımla bizlerin gönlünde ayrı bir yer edinen tüm muhtarlarımıza ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten şehrimiz için önemli olan bu altyapı yatırımlarını da kısa sürede tamamlamak en büyük arzumuz. Gerçekten arkadaşlar, Sayın Cumhurbaşkanımızın desteğiyle 20 yılda yapabileceğimiz altyapı yatırımını kendi öz kaynaklarımızın tamamını da neredeyse işin içerisine sokarak 1,5-2 yılda bitirmeye çalışıyoruz. Bugüne kadar gerçekten vereceğim rakamlar devasa rakamlar. Bunların 20'de birini yapan belediyeler bile bunları gerçekten neredeyse en büyük proje diye her yerde bahsederler. Bugüne kadar 920 kilometre içme suyu hattı, 130 içme suyu deposu, 168 sondaj kuyusu, 162 kilometre kanalizasyon hattı ve 16 kilometre yağmur suyu hattımızı tamamlamış bulunuyoruz. Bu sadece bugüne kadar yapılan yatırım 2,5 milyar Türk lirasını geçti. İnşallah işin sonuna kadar 20 milyar Türk lirasına yakın yatırımı yapmış olacağız. Tabii 2024 yılı içerisinde asfalt çalışmalarımızı 50 kilometre sıcak asfalt, 110 kilometre sathi kaplama, 16 köprü menfez, 2025'te 65 kilometre sıcak asfalt, yine 15 köprü menfez, 160 kilometre yol açımı bu şehre kazandırmış bulunuyoruz. İnşallah Kuzey İlçeleri Asfalt Üretim Tesisimizi de ki 800 milyon Türk lirası değerinde öz kaynaklarımızla yaptığımız bir yatırım. Bugün yapmış olsak 1.2 milyar Türk lirası değerinde inşallah kısa zaman sonra birkaç hafta içerisinde hayata geçirmiş olacağız. Sadece altyapı ve üst yapıyla değil, gerçekten şehrimizi birçok alanda yön verecek projeyi de şehrimize kazandırıyoruz. Bugün Yeşilgöz Restoran'dan Pınarbaşı Misafirhanesi'ne, Çocuk Kitap Kütüphanesi'nden Kahramanmaraş Gençlik Merkezi'ne, Merkez Spor Kompleksi'nden halı sahalarımıza kadar onlarca projemizi tamamladık ve tamamlıyoruz. Yine şehrimizde Toptancılar Sitesi, Kuzey İlçeleri Katı Atık Tesisi ki bunlar birisi 1 milyar Türk Lirası değerinde, diğeri 685 milyon Türk Lirası değerinde. Yine Kahramanmaraş Büyük Stadyumu 2 milyarı geçen bir bedelle yapılıyor. Hayata geçirmeye devam ediyoruz. Burada bu yatırımlarda emeği geçen bakanımıza, milletvekillerimize, sayın valimize ayrıyeten teşekkürlerimi sizlerin huzurunda bir kez daha arz etmek isterim. Gerçekten değerli muhtarlarım, hep beraber genç, çocuk, kadın, yaşlı, engelli her bir birey için ayrı ayrı çalışıyor, hizmet üretmeye devam ediyoruz.
Tabii değerli muhtarlarım, biz Kahramanmaraş'ımız için sadece yollar yapmıyoruz. Binalar inşa etmiyoruz. Biz umut inşa ediyoruz hep beraber. Birlik inşa ediyoruz ve hep beraber geleceği inşa ediyoruz. Ve bu süreçte biliyoruz ki bizim en büyük çalışma arkadaşımız ve arkadaşlarımız ve gücümüz de sizlersiniz. Her gün mahalle mahalle, sokak sokak vatandaşımızın derdine ortak oluyorsunuz. Bir çocuğun tebessümü, bir yaşlının duası için emek veriyorsunuz. İşte o yüzden diyoruz ki Kahramanmaraş'ı birlikte yönetiyoruz ve birlikte güzelleştiriyoruz. Tabii biraz önce Atilla Başkanım eksiklerden bahsetti. Ramazan Başkanımız eksiklerden bahsetti. Tabii Cumhurbaşkanımıza buradan bir teşekkürü arz etmek isterim açıkçası. Muhtarlık müessesesini gerçekten bugün ülkemizde çok farklı bir boyuta taşımış bulunuyor. Ve her fırsatta, her konuşmasında da muhtarlarla olan iletişimin ne kadar önemli olduğunu vurguluyor. Bizler de kendisinin yol arkadaşı olmaktan gurur duyarak gerçekten onun bizlere tembihlediği yolda muhtarlarımızla iletişimi her zaman üst seviyede tutmaya gayret ediyoruz. Burada karşılıklı gerçekten iletişim, karşılıklı nezaket, karşılıklı o birbirimize karşı anlama hassasiyeti gerçekten çok önemli. İnşallah Kahramanmaraş'ta biz bunu her geçen gün geliştirerek devam edeceğimizi düşünüyoruz. Sayın Valim, tabi buraya gelmeden önce arkadaşlarımızla konuştuk. Sadece kuru bir kahvaltı vermeyelim dedik. Sizlerin müsaadesi ve desteğiyle de inşallah bu sene 2026 yılı içerisinde muhtarlarımızın bilgisayarlarını ya alalım ya yenileyelim istiyoruz. Her bir muhtarımızın inşallah 2026'da bu eksiklerini tamamlayalım istiyoruz. Sizlerin müsaade ve desteğiyle diyorum. Bir kez daha tüm muhtarlarıma saygı, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum. Bizi bugün de yalnız bırakmayan şehrimizin çok değerli protokolüne de teşekkürlerimi arz ediyorum. Hepinize çok teşekkür ederim.
Evet sayın seyirciler, muhtarlara bilgisayar müjdesi.
Efendim, Sayın Başkanımıza kıymetli konuşmaları için teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ve şimdi devletimizin vakarını, adaletini ve dirayetini temsil eden şehrimizin huzuru, güveni ve